Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Şimdi babamla eFootball oynayacağız. Bu arada istediğiniz takımlar varsa yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeniz ücretsiz tamamen.
Evet, abone olmanız da ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz.
Evet, olabilirsiniz.
Kimi aldın, Galatasaray mı?
Evet, sen de Beşiktaş
Beşiktaş mı aldın, Trabzon mu aldın?
Trabzon'dan.
Hayır, Trabzon aldım ben de.
Evet, hadi bakalım.
Evet.
Sahayı değiştirelim mi?
Büyük kapışma. Bir oyna oyna direkt.
Hadi bakalım.
Şeye basalım. Orada formayı devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Üçgen.
Boşluk. Senin takıma bak, ona ona çok güçlü ya. Onuachu dışarıda galiba. Şey yok çünkü Onuachu. On aç uk gözükmüyor. Onçu. Neymiş? On açu. Gözükmüyor. On açu. On aç yok. Evet.
Bunun yerine başka biri var mı ya? Aa, var ama buradaymış ya.
O neydi?
Aşağı tamam benimki ya. Hadi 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 hadi.
Dur bir dakika, bir daha bakayım. Tamam. Evet, maçımıza devam ediyoruz. Bastım.
Hadi bakalım.
Ben yeneceğim ya bu sefer.
Küçük derbi.
Nasıl?
Trabzon Galatasaray.
Nasıl yani küçükler bu?
Büyük derbi Fenerbahçe Galatasaray.
Hayır, bu orta.
İki büyük takımın uzun süredir devam eden ve sonu da gelecekmiş
Orta.
Beşiktaş, Galatasaray Beşiktaş küçük.
gibi görünmeyen eşsiz rekabetine bugün bir kez daha tanık olacağız. Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir karşılaşma bizleri
Doğru, Trabzon da çok heyecanlı. Yani şey değil mi?
Trabzon 3.
bekliyor.
2 oldu, 3 oldu.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Trabzon iyi bu sene.
Yani işte şut geliyor.
3.
Uy, ne uçtu ya.
Sıra dışı bir müdahale.
Boyu uzadı.
Hadi be.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Anladın mı? Trabzon geldi çok garip.
Sağ kanada oynadı.
Değil mi?
Evet. İyi para verdi.
İlerleyecek bir yol buldu.
Galatasaray niye gelmiyor lan? Galatasaray iyi para verdi.
İşte şut!
Ah be.
Galatasaray da iyi para verdi bu sefer.
Benim kaleci de eski Trabzon'un eski kaleci satıcı.
Yerden sert bir vuruş.
Ne diyor?
Bıraktı bir Trabzon'u gitti.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ya gayet de kötü takım Trabzon. Galatasaray gelse daha iyi. Çünkü çok pahalıya sattılar.
İşte şans.
Ona şu.
Onlar tıp
Gol!
Boya bak ya.
Trabzonspor'un golü.
tıp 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 tıp.
Boya bak.
Ama hiç benzetememiş.
Harika bir bitiriş.
Trabzon başladı ya.
Müthiş bir denge.
Başladık ya gol yağmuruna.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Ama hiç benzetememişler.
Beklediğimiz oldu.
Değil mi?
Evet.
Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Bunda zaten öyle şey değil. FIFA gibi değil ya.
Sane ne yapıyorsun ya? Heh.
Harika bir başlangıç.
Hoca.
Şimdilik her şey yolunda.
O ne ya?
Ve pasa müdahale geldi.
Dokundum alt üstü ya.
Güzel bir top. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Topu açalım diğer tarafa. Sen ne yaptın?
Ne yaptın?
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Pas mı verdin sıfır? Pas verdin değil mi?
Baba ben atayım. Bu golü iki sayar mısın?
Senin gollerini mi?
Evet.
Şık bir ara pası deniyor.
Tamam. Arkadaşlar Bulut'un gollerini 2 sayıyoruz.
Oleksandr Zubkov tehdit yaratmaya çalışıyor.
Ama her maçta yani video çektiğimizde bütün maçlarda öyle.
Ara pasını hareketleniyor.
Bakarız.
Ve vurdu.
Evet bakarız öyle şey yok.
İlkay Gündoğan topu uzaklaştırıyor.
Bakarız. Bu maçta sen bir gol attın ama 2 gol olarak sayıyoruz.
Ama üstü bir alacak.
Leroy Sané topla buluştu.
Onu ayarlayacağız.
Onu ayır.
Başladığı zaman ben tekrar bir gol yiyeceğim ama.
İlerlemenin yolunu buldu. Sané.
Kendi kaleme atarım, bir şey yaparım.
Ya da penaltı yaptırırsın.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Penaltı yaptırma, o zaman kart verir.
Olsun.
Ne oldu?
Sarı kart görürsün kendine.
Hemen müdahale etti.
Sonra?
Pas isabetsiz.
Sarı kart görmen lazım sana.
Hadi be.
İlginç bir top geldi.
Gel gel gel.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Şut çekiyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Boya baksana Singo'nun. Bence Singo daha uzun Onuachu'dan. Değil mi?
Sert bir çekişme.
Singo daha uzun.
Singo daha uzun gibi. Daha yapılı hem de.
Boya baksana Singo'nun.
Singo'nun hızı da iyi. Onuachu'da hızı yok galiba.
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
Yok.
Açıkta yakalıyor. Orta açıyor.
Oo, çok kötü, çok kötü.
Sana.
Yerde kalıyor. Karar faul.
İnşallah.
Nasıl?
Çok kötü oldu.
Ben burada eğer sana kullanırsa bulurum.
Ozan Tufan bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Çok bastın.
Lan?
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale
Bunlar mı? Onuachu.
Ona gitti.
etmesi
Baksana.
Ona.
gerekecek.
Hayır, Onana. Onuachu şey değil.
Kaleyi deneyecek.
Evet, evet.
Orada ne yaptı?
Daha iyisini yapabilirdi.
Nasıl orada topu yumrukladı ya?
O da bunun farkında.
Yani
Değil mi?
Evet.
mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Ama iyi gitti top.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence.
Koş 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 koş.
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Singo koş. Singo da koşuyor.
İlerliyor. Topa doğru yarış başladı adeta.
Penaltı? Yok mu penaltı oldu?
Yok.
Alırdık bir penaltımızı ya.
Pas yerini bulamadı. Tutacak birini arıyor.
Niye sallandı lan?
Tamam mı?
Sanchez ön sezilerini devreye sokuyor.
Dur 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 dur.
Kamera takip eden de salladı. Hadi be.
Oleksandr Zubkov ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Keşke bir an geri dönseydim ya.
Topu kapıyor.
Orada Singo olsaydı kesin oradan geçmişti.
Vites yükseltiyor. Kafa geldi.
Kafa geldi de oğlum zor oldu ya.
Bir anlığına zaman dondu.
Uğurcan Çakır.
Modern futbolda işler böyle.
Ugurcan.
Top ayağındayken düşünecek hiç vakit yok.
Senin şey nerede Muçi?
Çok bekleyince böyle şeyler oluyor.
Ya Muçi oynuyor mu ben?
Ya.
Mesela yedekte mi?
Onuachu.
Bak.
Etkileyici bir müdahale.
Be.
Çok güzel pozisyon aldı.
Singo bırak da o topu.
Onuachu kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
2 geldi.
Kaleye!
<laughs>
Yedi.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yunus Akgün belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Sende daha fazla top oynama var. Onu düzeltmemiz lazım.
Geçmeyi başardı.
Gol.
Güzel vurdu.
Hadi be.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Şimdi alttan geçiyor musun oğlum ya?
Çok çok iyi.
Şu şeye. Heh.
Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Bence ikimizin de gol attığında ikisi.
Hayır oğlum, ne farkı var o zaman?
Tamam, benimki sayacak.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ağır baskı topu kaybettiriyor. Büyük şans.
Ya.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Golümüz
Senin içi var mı abi ya?
Hata yapmaya zorlamak
yok.
Ha buradaymış yani.
için müthiş bir baskı. Bu taktiğin
Bütün
Yedekteymiş. Bas yuvarla, bas yuvarla, bas bas bas.
bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
yok bir şey yok.
Değiştirmeyeceksen bakmaya uğraşma ya. Boşa zaman kaybı.
Üstüne aslında yazması lazım Victor.
Ozan Tufan kale vuruşunu yakaladı. Ve şut!
Gol
Ya.
Topu ağlarla buluşturuyor.
geldi. 2. Şimdi sen bir gol atarsan beraber oluyor gibi düşün.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Sen iki misin? Tamam.
Hı? Ben 2'yim 2.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Hop.
Evet, fark 2 oldu.
Ona.
Ronaldinho çıkar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir
Ronaldinho yap.
Geçersin, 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 geçersin.
baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde
Be.
Uğurcan Çakır eski takımda oynuyor.
olacak.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Hadi be.
Resmen hoşuna gitti.
Orada şov yapmasaydın neyse.
Mücadeleyi sevdiği ortada.
Kötü geldi, kötü geldi, kötü geldi.
Osimhen.
Hayır.
Muçi.
Muçi'ye şeyi bitirdi enerjisi.
Torreira kayarak müdahale ediyor.
Niye ki?
Ve müdahale geldi.
Çok koştu herhalde, bilmiyorum.
Sola doğru bir top.
İkinci yarıyı tamamlayamadı gibi geçti.
Şansını deniyor. Çok önemli bir müdahale.
Belki ikinci yarı birazcık dinleneceği
İlkay
Yok
için belki
Gündoğan.
biraz doluyor zaten de tam dolmuyor yani.
Görünen o ki bu ilk devrenin son
2-0
Evet, ilk yarı 2-0 arkadaşlar.
pozisyonuydu. Geride kalan 45
Tekrardan belirteyim.
5 8 şutu var.
dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir
Eray bir tane gol atarsa eğer
2 2 2
mesafede kendi oyunlarını
2 gol
beraber.
oynuyorlar.
sayılıyor. Beraber oluyor yani.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Çünkü Eray e-futbolu biraz daha kötü oynuyor FIFA'ya göre.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
FIFA'da yeniyordu çünkü.
Maça dönme düşüncesine
Bazen.
Buna daha alışamıyor.
kendilerini çok kaptırıp bir hata daha
Bazen
Yo, hiç olmazsa bayağı çekişmeli geçiyordu o ya.
yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
ne? Hangisi?
FIFA.
Daha mı çekişmeli?
FIFA daha çekişmeli geçiyordu.
Bence futbol daha şey.
Müdahale hiç gecikmedi. Sert bir müdahale. Sola yolluyor.
Ah be, şov yapacağız diye yine kaptırdık.
Singo. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Sert bir müdahale oldu.
Senden.
Yatıyor.
Yapma.
Sakatlan.
Ha.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Singo'ya bak ya.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Bir ayağını koyuyor.
Bir yanda hırslı koşu, diğer
Adam uçuyor.
Dev.
yanda azimli savunma.
Adam uçuyor.
Güzel yakaladı. Boşluğa doğru oynadı.
Güzel pas.
Aşırtıyor. Oleksandr Zubkov içeri bitirebilecek mi?
Hadi be. Keşke içeri atsaydım.
İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Bu.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Pas.
Hadi be.
Ani bir kontratak şansı.
Bugün belki. Başka yapar mı?
Topla buluşan Victor Osimhen. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Maçı bitti mi lan?
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Evet. Yön değiştirmeye gitti. Yapma, yapma.
Kurtulmayı başardı.
Korku var.
Tehlikeli bitirebilecek mi?
Offside. Değil mi?
Büyük farklı dışarıda.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor.
Ona sinirlendim.
Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Hayır. Yavaş bastım, hayır.
Yes!
Uzaklardan deniyor.
Offside ya.
İnanması güç bir
Gol
Yavaş bastım ya.
gol.
Allah!
Üst düzey bir bitiriş.
Yes! Nasıldı ama?
Usulca yaklaşıyorlar.
Ya ben hata yaptım ya.
2-2.
Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Tamam. Ben şimdi bir gol daha atacağım kendime.
Ya da sen bana top ver, ben kendim atarım.
Müthiş bir gol. Gerçekten müthiş bir gol.
Top ayağından çıktığı an hepimiz neler olacağını anladık zaten.
Ver bana topu.
Dehşet bir şut.
Allah Allah!
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bunu açıyor mu?
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Neyse ver.
Tribünler de öyle.
Ben ellemiyorum.
Tam gaz devam etme.
Attım.
İlkay Gündoğan. Muhteşem bir kurtarış.
Yok, top bırakılmıyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Bırakamıyorum ki. Yok, şu farklı.
Sert ve planlı bir baskı.
Ellemiyorum şu anda.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Kaleciyi çıkarttım bilerek. Ama böyle gol atamayacağız herhalde.
Arseni Batahov. Büyük tehlike. Victor Osimhen.
Ne yaptım ben?
İşte.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Böyle atamayacağız herhalde.
Evet. O zaman sen bana topu bilerek vereceksin.
Ben zaten ellemiyorum oğlum. Daha ne yapayım ben?
Büyük hayal kırıklığı.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Al.
Önüne geçilmez ama İlkay Gündoğan! Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Ona ne ya?
Maç bitecek herhalde bu gidişle.
Osman bitti.
Çarpıya basar mısın o? Çarpıya basarsan alıyor zaten topu.
Aman kötü yakalandılar. Kaleyi deniyor.
Çarpıya basılı tutunca alıyor topu, alıyor.
Ve gol geliyor.
Koşma yanında böyle.
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde
Çarpıya basılı tut böyle.
Bana biliyorum ki.
ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Söyledim ben geçen de sana.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler.
Hayır. Nasıl ya?
Takdiri hak etti.
Gol.
Şut şansı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Oh be.
Takım değiştireceğim. Takım değiştiriyorum.
Oyuncu mu değiştiriyorsun?
Evet.
Tamam.
Osimhen sen çok yoruldun. Baksana canı bitmiş adamın. Adamcağın canı bitmiş.
Bu adam, aha, bu bitmiş. Bu adam öldüm bittim diyor artık yani. 70 değil miymiş ya bu? Nasıl 75 saniye?
Allah. Ben her yere doldurdum.
Hı?
Takımda.
Substitution for Galatasaray, number
Her yere doldurdum.
Bir gol atmam lazım.
45, Osimhen.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı.
Number 11, coming on the field, number
Bunu beğendim mi bu arada?
Çok güzel okudu.
9, Mauro Icardi.
Öyle yaparsan eğer
Hücumun sonunu izledik.
Number 8,
defansın da boş kalır.
Güzel başlamıştı ama bitti bile.
substitutions taking place.
İlerliyor. Defansın arkasına ve şut geldi.
Hadi be!
Oyuncu Çaka!
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Çaka!
Hadi geliyor, gol geliyor arkadaşlar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Bir tane attık mı tamamdır, rahatlarız.
Aynen kardeşim. Aynen. Bilfiye, Bilfiye, Bilfiye. Lübülaşfer, Lübülaşfer.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Alsana, niye bıraktın topu?
Ozan Tufan işte o. Sarı sarı. Bu kim?
Ne Ozan Tufan bu kim?
Evet, net bir şekilde faul.
<laughs> O kim?
Evet, sarı kart geldi.
Dur belki sarı kart ki gösteriyor kim olduğunu.
Gösteriyor yukarıda.
Sanchez.
Arif boşluk. Adam Ozan Tufan yapmış ya Tufan.
Leroy Sané topla buluştu.
Hop aferin.
Sert bir hamle geldi, çok sert.
Sen çık ya.
Hiç de sert bir hamle değil.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Ben bilmiyorum.
Neredeyse kişisel bir mesele.
Sen de çıkacak.
Öyle de olması gerekiyor.
Hayırlı olsun.
Hadi ya.
Sana bana bir gol at ya.
Müdahale üzerine ders verdi resmen.
Aa, hayır ya, topa ya.
Rakibini bir anda durdurdu.
Hayır hayır.
Ya topa ya bildiğin.
Bu maç herhalde 2-2 bitecek ya da 3-2.
Berabere bitecek herhalde.
Gönderdi, bakalım kim alacak? Can sıkıcı bir durum. Takım arkadaşını yolladı.
Akıllarında kontratak var.
Evet, ölçüp biçip oynadı. Geçmeyi başardı.
Bu maçın canı bitmiş.
Hadi be. Hepsi bitti oğlum.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Benim daha Galatasaray'da yeni olduğum için daha canı yok.
Hadi gol gol gol.
Deniyor.
Gol.
Döndü.
Yes. Yes.
Ah, bunu atması lazımdı.
Gol yedi Onuachu.
Ya şansa bak ya.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Onuachu. Onuachu.
Onuachu.
At, at bunu, at bunu, at.
İyi vurdu.
Yes.
Penaltı.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Aynen.
Değil mi?
Değil kardeşim.
Ya.
Onuachu'nun canı bittiği için.
Dur ya, değiştirme. Belki 3 dakikada bir tane atarız.
Çık sana.
Kim var? Al bunu. Biraz daha hızlı gözüküyor. Ha, o zaten çıkarmışız. Bunu alalım. Hadi.
Ben de Sané'yi çıkardım.
Her iki takım da oyuncu değişikliği
Bilerek.
Kim aldık lan?
yapacak.
O kim lan?
Substitution for
Salah.
Şalay oyuna girmek için
Galatasaray,
Salah'ı.
son
number 10,
Salah ya.
hazırlıklarını yapıyor.
Sen kötü.
Savunmaları oldukça zorlayan bir isim diyebiliriz kendisi için.
Sane. Coming on the field is number 7,
Hayır.
İyi oynadı.
substitution in progress.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Yanlış yaptım ya. Ya.
Nasıl gol yersin kaleci ya?
İlkay Gündoğan. Barış Alper Yılmaz kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Bizimkiler de yorgun hep. Sıfır hep şeyleri.
There will be 5 minutes added time.
5 dakika uzatma. 5 dakika da. Hadi.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
İlerlemeyi başardı. Şutu gönderdi. Mükemmel.
Zor zahmet vurdum zaten ya.
Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı
Bu 2-2 bitti bu maç.
Uf.
bence.
Görev belli. Var güçle
Hadi.
Ay çok heyecanlı.
savunma.
Hadi be.
İleri doğru uzun bir pas gönderdi. Top sürmeye devam ediyor.
Bunda var ya, adamlarda şey yok.
Güzel ilerledi. İlerleyecek bir yol buldu. Müthiş top. Yok diyor. Ve müdahale geliyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Kanada doğru hedefini bulamadı.
Ya. Bitti ya. Of.
Ya.
Buraya kadar maç bitti.
Arkadaşlar maç 2-2 bitti. Uzatma olmuyor bunda.
Evet.
Güzel bir maç oldu. Kıran kırana geçse de,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu
Bayağı
ilginç taktikler
arada
çekişmeli geçti.
görsek de iki takım da
dediğimiz gibi ücretsiz abone olmak.
Evet.
birbirine üstünlük sağlayamadı.
O da minik kalp.
Son düdük geldi. En etkili